İyi günler efendim. Bugünkü konuğumuz Konyaaltı e, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Sayın Cem Kotan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, e, ilk mitinginizi yapan, mitingini yapan, ilk vaatlerini açıklayan belediye başkanlarının başında geliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Hatta ilki. E, şimdi bu miting bir Cumhuriyet mitingine dönüştü değil mi bu?
Evet, evet.
Biraz önden ondan söz edelim isterseniz.
Cumhuriyet'in sesi Konyaaltı'ndan yükselir hmm. başlıklı bir mitingimizi yaptık. Bu sloganla bir miting düzenledik. E, Şu anda Konyaaltı'nda yirmi bir adaydan sadece miting düzenleyen tek aday benim. E, üç bin kişiye yakın bir katılımcı oldu. E, Yüksek bir orandı. E, Konyaaltı Kent Meydanı'nda yaptık. Çok güzeldi, çok coşkuluydu. iki saate yakın süren bir mitingimizdi.
Orada Cumhuriyet vurguları öne çıktı değil mi?
Tabii kesinlikle. Çünkü Konyaaltı Cumhuriyet'in aydınlık yüzüdür. Her zaman söylüyoruz. Ve burada yine biz Konyaaltı'nda beş yıl görev verildiği takdirde beş yıl boyunca yapacağımız hizmetlerle alakalı konuştuk. Cumhuriyetimizi konuştuk. Konyaaltı'nın aydınlık yüzünü konuştuk. Ve gerçekten çok coşkulu geçti.
Hı.
Muazzam geçti. Herhalde gördüğüm kadarıyla da Antalya'daki ilçeler içerisinde en büyük mitinglerden bir tanesiydi. Tabii mitingleri sadece Cumhuriyet Halk Partisi yapıyor ilçelerde.
Evet.
<laughs> Başka partiler yapamıyor.
Evet.
Konyaaltı'nda da biz bu mitinglerin yanı sıra mini mitingler de yaptık. Yani beş yüz kişilik, altı yüz kişilik toplantılar, bin kişilik e, ufak mini mahalle mitingleri de yaptık. Hı. Tabii e, biz böyle büyük büyük mitingler yaparken e, diğer adaylara baktığımızda sadece ziyaretlerde bulunarak süreç götürdüler.
Hı.
Tabii adaylığımız açıklandıktan sonra bir ay sonra da biz proje kitapçığımızla çıktık. Halkımızı, Konyaaltı'mızın halkımızın karşısına.
Hı hı.
Ve ilk proje kitapçığını bastıran, ilk projeyle, projeyle alakalı Konyaaltı'nın karşısına çıkan, beş yıl boyunca yapacağı hizmetlerin anlayışını sunan ilk aday da biziz.
Orada sizin öne çıkarttığınız bir muhtarlar olayı var.
Evet, Muhtarlar Meclisi.
O benim çok dikkatimi çekti. E, o aslında katılımcı bir belediyecilik de öngörüyor.
Evet.
Gören bir şey, e, yaklaşım. O, onun için ne düşünüyorsunuz? Mesela nasıl bir yöntem o?
Ya bu çok önemli çünkü Konyaaltı sadece sahilden ibaretmiş gibi bir algı var ama tabii çok büyük bir alana yayılıyor.
Oysa kırsal kesimi de var ya.
Kırsal kesimi var. E İşte belli bir kısmı sahilde olurken mahallelerimizin belli büyük bir kısmı da köylerimizin aslında şu anda mahalle oldu.
İç kesimlerde ve dağlara doğru.
Tabii yukarıya doğru çıkıyor.
Evet.
İşte burada da bir iletişim problemi olmaması için biz dedik ki üç ayda bir muhtarlarımızla bir araya gelip Konyaaltı'nın değerlendirmesini yapalım. Onların taleplerini dinleyelim. Birebir belediye başkanıyla bir araya gelecekler ve
Konuştunuz mu bütün muhtarlarla?
Evet, evet.
Nasıl ilgi duydular mı?
Ya çok seviniyorlar.
Yani
Yani e, gerçekten büyük bir ihtiyaç olduğunu söylüyorlar.
yani eğri, şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Muhtarlar seçildikten sonra biraz da affedersiniz itilip kakılan insanlar pozisyonuna düşürülüyor. Gidiyorlar, sorunlarını çözemiyorlar falan. Bu açıdan ben önemsedim. Evet, e, ne, nedir o proje?
Ya şöyle, ben otuz yıldır Antalya'da yaşıyorum. yirmi yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolu Başkanlığı'nı yaparak siyasetin içerisinde kavruldum. on yıldır belediyecilik yapıyorum. İşte Muratpaşa Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi'nde belediye meclis üyeliği, proje koordinatörlüğü gibi, müdürlük gibi birçok pozisyonda bulundum. Artı Selçuk Üniversitesi yerel yönetimler mezunuyum. Artı Anadolu Üniversitesi kamu yönetimi mezunuyum. Yani benim işim, mesleğim belediye. Aslında bana sordukları zaman Cem senin mesleğin neydi deyince <laughs> belediyeci.
Evet. Belediyecilik deyince yetiyor yani.
on yıldır bununla uğraşıyorum. Bunun üzerine iki tane üniversite bitirdim. yirmi yıldır siyasetin içerisindeyim diye anlatıyorum dostlarımıza, halkımıza. Şimdi tabii böyle olunca da sorunları direkt görebiliyorsunuz ve çözümleri üretebiliyorsunuz. Muhtarlarımızla alakalı zaten bu sorunların olduğunu biliyoruz. Yani hmm. bir belediye başkanı erişmeleri müdüre, ulaş, müdüre ulaşacak. Müdür belediye başkanı yardımcısına ulaşacak. Belediye başkanı yardımcısı belediye başkanı ulaşacak. Ben bunları istemiyorum. Yani muhtarlarımıza birebir iki seçilmişin, yani bir bölgenin bir muhtarıdır seçilmiş, bir de belediye başkanıdır. İvedilikle bir araya gelerek sorunları hızlı çözmeleri lazım. Onların iletişimi, ya muhtarla belediye başkanı iletişimi ne kadar kuvvetli olursa e, mahallenin sorunları çok çabukça bir şekilde çözülür. Bu demokrasinin temelidir. Yani. E, biz bunu Mustafa Kemal Atatürk düsturuyla öğrendik. Yani bugün çiftçilerle alakalı zamanında politik üretirken çiftçilerle konuşan bir Mustafa Kemal Atatürk'ü biliyoruz.
Evet.
Yani, e, biz de e, bir mahalleyle alakalı bir soruna çözüm üretirken muhtarlarımızla konuşmak istiyoruz. Bu yetmiyor. Bir taraftan da diyoruz ki mahalle toplantıları yapalım. Muhtarımızı da alalım, belediye başkanımızı da alalım. Mahallemize gidelim. Aylık olarak da, periyodik olarak da mahallelerimize toplantı yaparak bir de onlardan sorunları dinleyelim. Ve ona göre mahallemize hizmet edelim. Yani onların istedikleri.
Anladım. Peki kırsal kesim dediniz. Gerçekten insan, insan Konyaaltı deyince hemen akla sahil geliyor, plaj geliyor falan filan.
Evet.
Ama ciddi bir, tabii, tabii harika bir yer.
Ama çok güzel bir ilçemiz var gerçekten.
Yani o bir tarafı Beydağları falan, olağanüstü bir yer.
Gerçekten çok güzel.
O kırsal kesim dediğiniz yere lere ilişkin saptamalarınız nedir sorunlar konusunda?
E şöyle, zamanında tabii ki yirmi beş yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği bir belediye ve gerçekten çok büyük hizmetler yaptı. Dört dönem boyunca Muhittin Başkanımız belediye başkanlığını yaparken de büyük hizmetler yaptı.
Evet.
Yani dört köyden alıp otuz dokuz mahalleyle bıraktığınız bir belediye başkanlığı düşünün. Ve hmm. şu anda da Konyaaltı gerçekten ilçelerimizin içerisinde göz bebeklerinden bir tanesi.
Evet.
Ve aslında Türkiye'nin de dünyanın da göz bebeği.
Güzel hizmetler yapıldı ama dediğim gibi beş yıllık bir süre içerisinde periyotlar tabii, tabii ihtiyaç artıyor, artıyor.
Ama bir değişim var, dönüşüm var, ihtiyaçlar e, farklılaşıyor.
beş yılda bir ihtiyaçlar artıyor.
Tabii tabii.
Şimdi sahilde, yani sahil kısmındaki mahallelerimize gittiğimiz zaman yüzme havuzu istiyorlar. Kapalı spor salonu istiyorlar.
Hmm.
Kırsal bölgemize gittiğimiz zaman A T M'miz yok diyorlar.
Yok mu A T M oralar? Allah Allah.
Sağlık ocakları yok efendim.
E ne yapıyor peki o insanlar?
İşte kente kadar iniyorlar ve en yakın mahalle hangisi ise, kırsalda mahalle hangisi ise oraya kadar inip ihtiyaçlarını oradan görüyorlar.
Hmm. Hmm.
Ya bu acı bir tablo. Şimdi e, ben hani A T M kurmak ben kuramam. Sağlık ocağını değil ama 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 şöyle bir şey var.
Gerçi A T M sizin işiniz değil yani. Onu bankalar getirecek, koyacak oraya.
Siz belediye başkanısınız.
Evet.
Halk bunu ister, ister.
İstiyorsa.
Ya belediye başkanı gördükten sonra der ki benim A T M'm yok der.
Hmm.
Benim sağlık ocağım yok der. Yani o yüzden muhatapları yine ben olacağım biliyorum. Ben belediyecilik bana bunu öğretti yıllarca.
Hmm.
O yüzden ben de şunu söyledim her zaman, hala da söylüyorum. Elimden geldiği kadar yetki alanımda olsun olmasın bütün sorunlarla ilgileneceğim. Yetki alanımda hmm. olmayan sorunlarla alakalı gideceğim. Yetkilimiz kimse, Kaymakam Bey'le, Vali Bey'le görüşeceğim.
Evet.
İşte Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüşerek buradaki sorunları çözüm üreteceğim. Bunun sözünü verdim. Bunun da arkasında duracağım. Her zaman onların yanında olacağım. Yani bu ihtiyaçların hem e, merkezdeki ihtiyaçları giderirken belediye olarak hem de kırsaldaki ihtiyaçları gidermek için elimizdeki bütün her, çünkü hizmetli eşitlik olması lazım.
Evet. Doğru. Şimdi aynı zamanda bir öğrenci kenti şeyi, ilçesi.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani üniversite yerleşkesi şeyde Konya altında.
Üniversite içi, evet. O Konyaaltı'nın içerisinde. Evet.
E, siz de genç bir e, aday olarak e, projelerinizin içinde de var gerçi. Yani gençlik için efendim yurt sorunu var, bilmem var da var yani ben siz daha iyi bilirsiniz.
Barınma sorunu var, yeme içme sorunu var.
Biraz da onlardan söz edip noktalayalım isterseniz.
Şöyle Akdeniz Akdeniz Üniversitesi e, yani gerçekten Türkiye'de gözbebeği üniversitelerden bir tanesi Konyaaltı sınırlarımızın içerisinde.
Yani ne düşünüyorsunuz onlarla ilgili?
E, ve e, çok büyük bir talep var Akdeniz Üniversitesi'nin öğrenciler noktasında. Ama son iki yıldır, son iki yıldır maalesef ki öğrenciler kaydını sildirip geri dönmek zorunda kalıyor yaşadıkları yerlere.
Evet, evet. Ekonomik nedenlerle.
Evet, aynen. Barınma sorunu, yeme içme sorunu. Çünkü şu anda A K P'nin yarattığı bu ekonomik yıkıntı yüzünden öğrenci buraya geliyor. Ordu'dan geldiğini düşünelim. Bunlar yaşanmış hikayeler var bu arada.
Tabii tabii. Hı.
Geliyor öğrenci, bir e, çiftçinin oğlu. Kaydını yapıyor, hukuk, hukuk fakültesini kazanıyor. Kaydını yaptırıyor, yurtta yer yok. Evlere bakıyor.
Evet, fiyala.
Evler muazzam bir fiyatlar yani.
Evet.
Akıl almaz artık.
Hı.
Neyse beş altı arkadaş bir araya göre ev tutuyorlar. Kitap paraları, yeme içme paraları derken bu öğrencinin inanın aylık gideri kırk bin liraya geçiyor.
Of. Peki siz ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi böyle olunca o çocuk ne yapıyor biliyor musunuz?
Hı.
Bir ay sonra çiftçinin oğlu nasıl ödeyecek onu?
Ödeyemez.
Kaydını dondurup veya sildirip tekrar memleketine geri döndü. Şimdi eğitimden de yoksun oldu.
Eğitimden de yoksun kalıyor.
Bir genç kaybetmiş oldu. Hmm. Şimdi bunları yaşıyoruz. Antalya'da biz bunları duyuyoruz, görüyoruz. O yüzden biz ivedilikle göreve geldiğimizde yurt yapacağız.
Evet.
Elimizden geldiği kadar büyük, ihtiyaçlara uygun yurtları yapacağız. Öğrencilerimiz, yani Konyaaltı'na gelen, Akdeniz Üniversitesi'ni kazanan e, gençlerimize biz kucak açacağız. E, yeme içme sorunuyla alakalı e, lokantalarımızı açacağız. Gençlik lokantası.
Onların daha e, ucuza beslenebilecekleri evet var.
Tabii bunu Ankara'da ve İstanbul'da örnekleri var. Sayın Mansur Yavaş, Sayın Ekrem İmamoğlu, Sayın Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanları bunları yaptı. Yine burada Muhittin Başkanımız da, Büyükşehir Belediye Başkanımız da yine bununla alakalı çalışmaları var. Biz de Konyaaltı'nda bu aynı çalışmaları, bu güzel çalışmaları Konyaaltı'nda gençlerimize yapmak istiyoruz.
Evet. Bir de spor e, diyelim, öyle noktalayalım isterseniz.
Spor, Konyaaltı halkımız sporu çok seviyor. Yani e, sabah baktığınız zaman Konyaaltı halkına yürüyüş yapanlar, koşu yapanlar, denize girenler, sporla iç içeler.
Yürüyenler, denize girenler.
Ve onlara birçok olanak sağlamak lazım. Yüzme havuzları, kapalı yüzme havuzu yapmamız lazım. Hı hı. Bunun taahhütünü verdik, projelerimizi aldık. Kapalı spor salonu yapmak istiyoruz onlara. Hı hı. Bunu da kendileri istiyorlar. Yani biz projelerimizi yaparken onlara sorarak yaptık. Onlara, onlardan onların istek ve taleplerine göre proje yaptık.
Onların talepleri. Evet.
Onların talepini yaptık. Hı hı. Ve yine spor kurslarımızı açmak istiyoruz. Çocukların hepsi halı saha istiyor.
Evet.
Her mahalle toplantılarına gittiğimizde Cem abi, Cem Başkanım, biz halı saha istiyoruz. Tabii her mahalle yapma şansım yok. Çünkü artık Konyaaltı'da emlak noktasında çok kıymetli olduğu için. Hı hı. Ama orta noktalarda bu spor merkezlerini yapmak istiyorum.
Yapılabilir.
Hı hı. Çocuklarımız için. Ve spor kurslarını yani yaygın bir hale getirmemiz lazım. Tabii buraları açarken de spor kursları sadece bunu işte basketbol, voleyboldan tutun, futboluna varana kadar, diğer spor dallarına varana kadar hepsini genişletmemiz lazım. Çocuklarımızın yeteneğini keşfetmesi lazım. E bir taraftan da müzik de var. Müzik kurslarını da açmak istiyoruz. Kreş ihtiyaçları var. Kreş açmam lazım. Dört tane kreşimiz var. Dört tane daha yapmak istiyoruz. Bunların hepsi zaten çocuklarımıza, gençlerimize bir bütün.
Evet.
Bunları biz beş yıl içerisinde hepsini yapıp Konyaaltı halkımızın hizmetine sunmak istiyoruz. Tabii onların takdirleri, seçimleriyle.
Evet. Çok teşekkür ederim Cem Kotan.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum size otuz bir Mart için.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet efendim, programımız burada sona erdi. Hepinize iyi günler diliyoruz. Esen kalın.